Ah işte ne güzel bir Minecraft günü daha. Oynuyorum ve gelişmeye devam ediyorum. O ne? Orada değişik bir şey gördüm. Merhaba, bu ne tam olarak? Gerçekten toprak mısın? Kanıtla. Burada bir tuş var ama bassam mı emin değilim şu an. Tamam, ben buna basabilirim. Bastım. Hiçbir şey olmadı. Ben gerçekten çimenim. Yani biliyorsunuz arkadaşlar, benim işte çimen. Sanırım biri onu şaka olsun diye oraya koymuş. O ne oldu? Bir dakika, bana ne oldu? Sıkışıp kaldım. Arkadaşlar şuna bakın. Şu an çimen bloğunun içine sıkışıp kaldım. Yani kendime sıkışıp kaldım. Dur, birazcık hareket edebiliyorum. Şuna bakın arkadaşlar, bildiğin içeride tıkanıp kaldım. Buradan çıkmanın bir yolu olması lazım. Daha hareket edemiyorum şu an. Bitti hareket kısıtlamam. Abi şuna bak. Olamaz, olamaz. O ne oluyor? Sanırım şu an çimen bloğunun içine geldim arkadaşlar. Yani içerideyim. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı. Köylü, hadi ama bana yolu söyleyin. Burada yemek var. Bunları hemen toplamalıyım. Hadi lütfen lütfen. Buradan çıkmanın illaki bir yolu olmalı. Burada değişik bir şey var ama şu an girmek istemiyorum. Hadi hadi, illa bir şekilde çıkmam lazım buradan arkadaşlar benim. Aa, şurada bir şey var. Köylüye bu ağaçtan kurtulması için yardım et. Tamam köylü, bunu senin için yapacağım. Şöyle hızlı hızlı kırarak hemen köylüye yardım edeceğim. Belki bana yardımcı bir şeyler verebilir. Umarım karşılığını verirsin ama. İşte kırdım. Köylü nereye kayboldu? Köylü? Aha, orada biri var. O kim acaba ya? Tipe bak. Selam. Sen kimsin ve neden elinde kılıç tutuyorsun? Ne? Sakat lider mi? Sanırım buranın bir lideri. Onunla konuşmalıyım. Selam. Beni korkuttun. Seni Silverfish zannettim. Eğer bana yardım edersen aşağı inip onları kesebiliriz. Sanırım evet diyeceğim. Yardım et. Tamamdır, sana yardım etmek istiyorum. Ne yapacağız? Oha, Silverfish kovucu diye bir şey vardı arkadaşlar. Şu kılıca bakın. Tamamdır sakat lider. Senin için tüm hepsini yok edeceğim. Şimdi aşağı inmemiz lazım. Sanırım o gördüğümüz mağaraya inmemiz lazım arkadaşlar. Köy halkı evine giriyor şu an, çok korktu. Tamamdır köy halkı. Hem bu toprak bloğundan çıkmak için hem de bu şehri kurtarmak için size yardım edeceğim. Olamaz. Köylü şurada sıkışıp kalmış. Tamamdır. Hemen şunları saldırmamız lazım. Ya! Gelin buraya bakalım. Dikkat et köylü, seni kurtaracağım, merak etme. Abi çoğalıyorlar. Oo, çok çoğalıyorlar. Tamam, sıkıntı yok, halledeceğim halledeceğim. Biraz fazlalaştı sanırım. Korkmaya başladım. Olamaz olamaz. Burada ölmek istemiyorum. Çimen bloğunda olmaz, hayır. Farklı bir şey bulmam lazım. Köylü, birazcık özür dilerim ama hemen döneceğim. Hadi hadi, burada işe yarar bir şey olmalı. Bu nasıl kapı be? Aha, chest. TNT, çakmak ve olta. Tamamdır. Bununla zekice bir şey yapmaya karar verdim. Planım şu. TNT'leri buraya yerleştireceğim ve bunu yakıp oltayla çekeceğim. İşte. Boom. Yes. Tamam tamam. Tamamdır. İşte bu. Hepsi gitmiş. Değil mi? Köylü iyi misin? Tamamdır. Hepsini başarmışız gerçekten. Köyün kralı oldun dedi bana. Bir dakika, bu ne? Oha! Altın bir taş kazandım. Şuna bakın. Gerçekten de kral oldum. Ve blok yükseltici diye bir şey var. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Sanırım bu bloktan çıkmamı yarayacak tek şey arkadaşlar. Tamamdır. Bunu kullanmak istiyorum.
Tamamdır. Şimdi şu yükselticiyi deneyeceğim ve buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız arkadaşlar, tamam mı? 1, 2 ve 3. Oha! Blok seçiliyor. Nasıl yani? Bu çıkmak için değil mi? Hayır. Arkadaşlar hayır, blok yükseltici bizi farklı bir bloğa çevirdi. Şu anda haritacı masası olduk. Abi şuna bakar mısınız ya? Buradan kurtulmanın da bir yolunu bulmam lazım. Oha, gerçekten şu an haritacılık masasının içindeyiz ve beklediğimden gerçekten daha tuhafmış. Tamam, buradan kurtulmam lazım bir şekilde. Burada bir şeyler var ama ne olduğunu bilmiyorum. Aa, merhaba. Bu kim? Dede mi? Selam. Merhaba evladım. Torunum benimle saklambaç oynuyordu. Onu bulmama yardım edersen sana bir şeyler verebilirim. Tamam dede. Onu bulma yardımcı edeceğim. Umarım sen de karşında bana bir şeyler verirsin. Tamam. Acaba oğlu nerede olabilir? Burası da çok büyük be. Hadi nerede olabilirsin? Nerede olabilirsin? Buradan kurtulmanın bir yolu olmalı arkadaşlar. Buraların içine girecek hali yok herhalde, değil mi? Hadi hadi lütfen. Oo, şurada birini gördüm. Gel buraya küçük çocuk. Sensin değil mi? Seni gidi. Olamaz. Beni nasıl buldun? Olabilecek en iyi yere saklanmıştım. Maalesef benden kaçamazsın. Hadi hemen dedene gidiyoruz. Oh, tamamdır. Bize harita verdi. Bu nasıl bir harita? Burada hiçbir şey yok. Bu sanırım bu bloğun içinde başka bir şeyler dönüyor. Bunu çözmeliyiz. Tamam, şu bloğun üstüne çıkarak başlayalım. Buradan çıkmanın bir yolu olmalı ya. Oh, burada bir haritacıya benzer biri var. Merhaba. Buradaki haritada eksik parçalar var. Onları tamamlamalısın mı? Tamam, bunu yapabilirim sanırım. Bir parçamız burada. Buraya mı? Hayır, buraya değil. Buraya, buraya da değil. Burası. İşte. Tamam, iki parça daha eksik. Onları bulmam lazım. Derken şurada iki kişi gördüm. Sanırım şu parkuru tamamlayıp oralara geçmem lazım. Hadi yapalım bunu. Hı, hop hop hadi. Buradan içeri atlayabilirim. Tamam. Merhaba. Burada bir yazar var. Hemen onunla konuşmalıyım. Selam kaşif. Kitabımı tamamlamam için bana mürekkep ve tüy lazım ki yazıları yazabileyim. Yaparsan sana haritanın bir parçasını verebilirim. Belki. Tamam, bu biraz şüpheli ama bunu yapmak zorundayım. Burada onları nereden bulabilirim ki? Diğer kişiyle konuşmam lazım. Buradan hemen gitmeliyiz. Kutuların içinde belki işe yarar bir şeyler bulur ama hiçbir şey bulamadım. Tamam, buradan doğru yukarı çıkıyorum. Heh, işte buldum. Tamamdır, geldik. Merhaba, selam. Ben buradaki en iyi atıcıyım. Eğer benden iyi atarsan sana özenle hazırladığım bir harita parçasını verebilirim. Tamam, hadi yapalım. Yapabileceğime inanıyorum. Yapmak zorundayım çünkü bu bloktan çıkmam lazım. Tamam, ver bakalım. İşte başlıyorum. Tamam, buraya geçmiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Yapabileceğime inanıyorum. Bu bir, bu iki. Hop, bunu kaçırdım ama bir şansım daha var. 3 ve 4. Yes, başardım işte. Tamamdır. Bir parçayı daha elde ettik. Güzel. Ama hala şuradaki köylüye mürekkep ve tüy bulmamız lazım arkadaşlar. Bunu yapabilecek miyim bilmiyorum. Sanırım tepede bir şey var. Ve şuradan su damlıyor. Orada bir şey olmalı. Hemen oraya gitmeliyiz. Tamam. Burada yukarı çıkmanın bir yolu olmalı. Nasıl dede sen bir şey söyle. Bana bir ipucu ver. Ah, bu ne? Bu ne böyle? Oo, ne oluyor, ne oluyor? Hayır.
Oh, tutundum. Oh, bu çok korkunçtu. Tamam, sorgulama sorgulama, sadece gerekeni yap. Oh, içeride tavuklar var. Tamam, bu süper haber. Ama o demirleri nasıl açmam lazım bilmiyorum. Ve burada bir mürekkep göremiyorum. Hemen şu tavuklardan birini kesmem lazım. Hadi hadi hadi. Özür dilerim tavuklar. Siz boğulmadan ben sizin tüyünüzü almam lazım. Tamamdır. 3 tane tüy yeter. Şuradan çıkalım. Hadi. İşte bu. <gasps> Oh, tamam, iyiyim iyiyim iyiyim. Sıkıntı yok. Hadi ama burada bir yerde. Aha, işte buldum seni. Gel buraya. İşte bu, tamamdır. Onu da elde ettik. Hadi buradan çıkalım hemen. İşte yazar. Aradığın tüm malzemeler burada. Al bakalım. Yes! Bize haritanın son parçasını da verdi. Hiçbir şey ifade etmese de bunu haritacıya hemen götürmemiz lazım. Artık haritacılık odasından çıkmalıyım. Tamam, şimdi bu haritayı düzgün yerleştirmemiz lazım. Bu buraya mı? Değil. Bu buraya ve bu da buraya olmalı. İşte başardık. Haritacı olmayı başardın dedi ve bize bir şey verdi. Creeper gezgin sırt çantası mı? Bu ne böyle? Umarım sırtımda patlamaz. Oo, içine eşyalarımı koyabiliyorum. Bu çok iyi be. Tamamdır. Böyle eşyalarımın birkaçını buraya yerleştireyim. Ve bunu koyabiliyorum. Sırtıma taktım. <laughs> Oho, çok havalı duruyor. Teşekkür ederim haritacı. Buradan kurtulmama yardımcı olduğun için. Tamamdır. Blok yükselticiyi kullanma vakti geldi. Hadi bakalım. Geliyor, geliyor, geliyor. Hadi çıkış, çıkış, çıkış. End portalı falan. Hayır, fırın mı? Olamaz. Şimdi de fırın bloğunun içine girdim. Şuna bakın arkadaşlar. Arkası fırın ve şu an nasıl yanmıyorum hiçbir fikrim yok ama lütfen beni buradan kurtarın. Oh, olamaz. Ve burada bir sürü maden ve burada biri var. Merhaba, selam. Oh, sonunda biri buraya geldi. Biliyorum burası çok soğuk. Çünkü fırın çalışmıyor. Fırını nasıl ısıtacağım bilmiyorum. Lütfen yardım et. Tamam. Bunu elindekiyle yapacağız. Ama bana birazcık kömür lazım. Şimdi buradan aşağı doğru inelim. Şuraya bakın. Burada devasa şeyler bağlı. Ama burası gerçekten de çok soğuk. Bunu hissedebiliyorum. Burada bir yerde bir şeyler olmalı. Oh! Burada bir kontrol odası var. Evet, gerçekten şurada bir şeyler var. Tamamdır, buraya girmenin bir yolu olmalı. Aa, ama nasıl? Kazmam yok ve kazacak hiçbir şey de yok. Bize şalter lazım. Şurada bir şey var. Hemen şuraya da bakalım. Selam. Elmas karşında bana bir tane şalter veriyor. Bu güzel haber. Biraz uğraştırıcı olacak ama sanırım bir fikrim var. Önce hemen tahtalardan kendime bir tane çalışma masası yaptım. Şimdi görecek bir tahta kazma yaptım. Bulabildiğim tüm kırık taşları kazmaya başladım. Sonrasında hemen bir tane taş kazma ve ardından gördüğüm ilk demir bloklarına saldırdım. Ve hemen onları aldım. Ve birazcık tabii ki kömür topladım. Fırının içinde bir fırın yaptım. Bu çok tuhaf biliyorum. Ve hemen demirlerimi ısıttım. Ve son hamle bir demir kazma yaptık. Başardık. İşte bu. Tamamdır. Şu elması hemen alıyorum. Şaşa'nın yanına gidiyorum. Selam dostum. Bana onu vermen gerekiyor. Ve bir tane kızıl taş istiyorsun. Tamam, o da burada. Al bakalım istediklerin. Yes. Tamamdır. Şalteri başarıyla aldık arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bunu çalıştırmamız lazım. Hop. Oh, yakıt başarıyla doluyor diyor. Arkadaşlar şuna bakın. Fırının lav yakıtını dolduruyoruz ve burası gerçekten ısınmaya başladı. Bunu hissedebiliyorum. Hemen burada konuştuğum arkadaşın yanına gittim. Bana burada bir odanın açıldığını söyledi. Buradan hemen aşağı indim ve burada yine bir sistemle karşılaştım. Ah, şalter. Tamamdır. Bu sistemi düzeltmemiz gerekiyor. Şu şalteri bana ver. Şu kızıl taşların hepsini bana ver.
Tamamdır. Hadi bakalım. Ah, kontrol odası açıldı dedi bana. Güzel. Hemen kontrol odasına geri dönmemiz lazım. Tamamdır. Hadi bunu da çalıştıralım. Ah, o olamaz. Hayır. Burası ısınmaya başladı ve gerçekten ısınıyor. Isınmaktan kastım lavla doluyor. Koşmamız lazım. Koş koş koş. Hayır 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 hayır. Çıkmamız lazım, çıkmamız lazım. Hadi hadi. Hayır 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 hayır. Burada yanamam. Burada yanamam. Tamam, fırının çıkışına doğru. Ağzından uçmamız lazım. Koş. Hop. Ah, tamamdır. Fırın başladı diyor. Tamam. Isıtmaya başladı sanırım. Hadi çıkalım artık. Oh, tamamdır. Fırın artık çalışıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Artık buradan da kurtulabiliriz. Hemen blok yükselticiyi bir kez daha kullanıyorum. Bana değişik bir eşya verdi ve buna hiçbir fikrim yok. Bilinmeyen bir mekanizma yazıyor. Tamamdır. Buradan da kurtulabiliriz. Hadi yeni bloğumuza geçelim. Hadi hadi lütfen end portalı. Buradan çıkmamız lazım. Hadi. Olamaz, TNT mi? Hayır ya. Hayır, şuna bakın. TNT'nin içinde sıkışıp kalacağım hiç aklıma gelmezdi. Bu sefer gerçekten çok sıkışım. Şuna bakın, kafamı hareket ettiriyorum. Yürürken bile zorlanıyorum. Tamamdır. Hadi çıkalım buradan. O olamaz. Oy! TNT'nin içindeyiz. Çözülemez bir bomba mı? Tehlikeli. Bombayı çözmen için kablo ve kablo kesici lazım. Olamaz. Oo, burada creeper'lar var. Aşağı malzemeleri bulmam lazım ama bu creeper'lara yakalanmamam lazım. Tamam, çantamda yay ve ok olması lazımdı. İşte bu. Hemen yay ve ok aldım ve creeper'lara hedef almaya başladım. Oo tamam, burası bayağı bir uzakmış. Creeper'lar beni görmeden yavaşça inmem lazım. Tamam. Umarım bir yerden gizlice bir creeper çıkmaz. Koş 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 koş. Merhaba selam. Lütfen bana bir şeyler ver. 8 barut karşılığında bana istediğim iki şeyi veriyor. Ve 8 kum. Tamam. Hemen şunları kır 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 kır. 2. Hemen yeteri kadar kum kazmaya başlıyorum. Tamam. Kablo kesiciyi aldık arkadaşlar. Şimdi barutları toplamamız lazım ama bunu uzaktan yapacağız. Creeper'lar patladığı an tüm TNT ve ben havaya uçarız. Bunun yaşanmasını kimse istemez, öyle değil mi? Tamamdır, bu bir. Hadi. İyi bir okçuyum, hadi. Yes, tamamdır. Deyip düşürdüğüm tüm barutları topladım. Yeni bir creeper doğmadan hemen bana şunu da ver. Teşekkür ederim. Tamamdır, şimdi bu bombayı imha etmenin bir yolunu bulmamız lazım. Şu belirsiz mekanizmayı buraya yerleştiriyorum. Burada değişik mekanik bir şey var. Tamam, sonra buraya hemen yan keskimle şu kabloları kesiyorum. Ve son olarak bunu da buraya yerleştiriyorum. Umarım doğru yapmışımdır. Umarım her şey doğrudur. En sonunda sanırım buna basacağım. Bilmiyorum, mekanizmayı bilmiyorum gerçekten. Olamaz. Patlayacak mı? Hayır. Ne oluyor şu anda? Koca TNT'yi patlatmadı. Olamaz. Hayır. Bu ne? Bak bunu beklemiyordum işte. Kocaman bir yaratık çıktı ve dönüyor. Korkmaya başladım. Bu ne öyle? Tamam. Gel buraya. Sen... Örümcek ama mekanik bir örümcek. Hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm. Hemen onu yenmeliyiz. Etrafa bir şeyler atmadan onu kesmemiz lazım. Yoksa tüm TNT ve ben havaya uçarız. Hadi hadi. Sakın bir şey fırlat. Oo tamam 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 tamam. Mekanizmasından vurabilirim onu. Arkası dönük mekanizmasından vurursam parçaları düşer. Hadi ama hadi ama çok itiyorsun beni, arkasına geçmek çok zor. Aha. Ah. Hadi hadi. Olamaz olamaz, çok fazla hasar vuruyor.
Oh, bana 12 tane özel Ender gözü verdi. Tamam, bu normal Ender gözü değil, farklı bir Ender gözü. Bloktan kurtulalım artık. Hadi blok yükseltici, göster gücünü. Artık End'e gitmenin vakti geldi. Hadi hadi lütfen, başka blok olmaz. Başka blok olmaz hadi. Yes, End portalı. Tamamdır, şimdi de End portalı olduk arkadaşlar ama üstümde göz yok. Tamam, İşi içeriden halletmemiz gerekiyor. Hemen içeri girelim. Oo, gerçekten çok ilginç gözüküyor. O ne öyle? Ender örümceği var burada, hem de 2 tane. Umarım saldırmıyorsunuzdur çünkü ben size saldırmayı düşünmüyorum. Merhaba. Çok çirkin gözüküyorsun sen. Bu ne? Hayatımda ilk defa gördüm böyle bir şeyi. Tamam, şuradan gidiyorum. Hiçbir şeyin yüzüne bakmıyorum. Merhaba dostlar, merhaba. Merhaba, sizi seviyorum evet. Lütfen benden uzak durun, tamam mı? Tamam, Enderman'ler bana saldırmaya başladı arkadaşlar. Hemen hızlıca bunları yerleştirmem lazım. Tamam güzel. Bu yerleşti. Hemen diğerlerini yerleştirmem lazım. Özür dilerim Enderman. Hop. Tamam, bunu da doldurduk. Hayır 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 hayır. Sakın vurmayın, sakın vurmayın. 3 tane kaldı. Hemen onları da yerleştiriyorum. Bunu koydum. Bunu da koydum ve bunu da koydum. Hepsini sanırım tamamladım. Yes. Tamamdır, başardık. Hadi hemen gidelim şuradan. Hop. Tamamdır. Kalan son işimizi halletme vakti geldi. Hadi bakalım. Hemen bir kolinin üstüne çıktım ve hepsini patlatmaya başladım. Hop, onu da patlattık. Tamamdır. Son ikisi kaldı. Gel buraya ejder, kaçamazsın. Beni bloğa sen sıkıştırdın biliyorum. Ama bu senin sonu olacak. Okum bitmeden onu kesmem lazım. Eğer okum biterse onu kesmemin ihtimali yok. Bu kılıç da çok zor olur yani. Hadi hadi. Hadi bu işi bitirelim. Hadi hadi lütfen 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 lütfen. Hadi hadi hadi. Yes. İşte bu. Ve sonunda bloklara sıkışmadan hayatıma geri döndüm. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara blok yaz. Kimler sonuna kadar izlemiş göreyim. Sağdan ve soldan diğer maceralarıma bakmayı unutma. Hoşça kal, abone ol.